Somon balığı, tarihi, evrimi ve ekolojik önemi. Somon balıkları Salmonidae familyası, hem besin zincirinde hem de kültürel mirasın bir parçası olarak insanlık tarihi boyunca büyük öneme sahip olmuştur. Hem tatlı su hem de deniz ekosistemlerinde yaşam döngülerini tamamlayan bu balıklar, biyolojik çeşitlilik ve ekolojik denge açısından kritik bir rol oynar. Somonun evrimsel kökeni. Somon balıkları yaklaşık elli milyon yıl önce evrimleşmiş olup, günümüzde Atlantik somonları, Salmo salar ve Pasifik somonları, Oncorhynchus türleri olarak iki ana gruba ayrılır. Evrimsel süreçte tatlı su ve deniz yaşamına adaptasyon yetenekleri, somonların dünya genelinde farklı iklim ve coğrafyalarda yayılmasını sağlamıştır. Göç döngüleri, somonların hayatta kalma stratejilerinin temelini oluşturur. Yumurtlama için tatlı suya dönmeleri, hem genetik çeşitliliğin korunmasına hem de ekosistem dengelerinin sürdürülmesine katkı sağlar. İnsan tarihindeki yeri. Somon, tarih boyunca hem besin kaynağı hem de kültürel simge olarak önem taşımıştır. Kuzey Avrupa ve Kuzey Amerika'da yerli halklar, binlerce yıl boyunca somonu avlamış ve kurutma, tütsüleme gibi yöntemlerle saklamayı öğrenmiştir. on dokuzuncu yüzyılda sanayileşmenin etkisiyle balıkçılık teknolojileri gelişmiş ve somon ticareti küresel boyuta ulaşmıştır. Norveç, İskoçya ve Kanada gibi ülkelerde somon çiftlikleri ve avcılığı ekonomik bir sektör haline gelmiştir.